Pollock ikizleri, ölen kızlar geri mi geldi? bin dokuz yüz elli yedi yılı. İngiltere'nin sessiz bir kasabasında Pollock ailesi korkunç bir acıyla sarsıldı. Joanna ve Jacqueline yalnızca on bir ve altı yaşındaydılar. Okula gitmek için yola çıktıklarında bir arabanın çarpmasıyla hayatlarını kaybettiler. Aile yıkıldı. Özellikle Anne Florence depresyonun eşiğindeydi. Bir yıl sonra Florence tekrar hamile kaldı ve bu kez ikiz kızlar dünyaya geldi, Jennifer ve Gillian. Ama gerçek kabus onlar büyümeye başladığında başladı. İkizler daha önce hiç tanıtılmayan oyuncakları tanıyordu. "Bu benimdi" diyorlardı. Ablalarının eski eşyalarını bulunca yerlerini bile doğru söylüyorlardı. Bir gün Gillian daha önce hiç gitmediği bir kasabada yürürken "Burası okulumuza giden yol" dedi. Hatta ileride bir park var, salıncaklar var ama kırık. Anne ve baba dondu kaldı. Çünkü o park ölen kızların sık gittiği yerdi. Salıncaklardan biri gerçekten kırıktı. Jennifer'ın alnında ise doğuştan gelen bir işaret vardı. Tıpkı trafik kazasında başından yaralanan Jacqueline gibi. Çocuklar beş yaşına geldiğinde bu anılar yavaş yavaş silindi. Ama o yıllar boyunca sanki geçmiş yaşantılarına hapsolmuşlardı. Bu olay bilim tarafından açıklanamadı. Reenkarnasyon mu? Yoksa evrenin bize oynadığı karanlık bir oyun mu? Bir soru hala cevapsız. Pollock ikizleri kimdi? Gerçekten yeni doğanlar mıydı? Yoksa ölen ablalarının ruhları mı geri dönmüştü?